Keşmir'de iki tane çocuk tellerin arasında umuda bakıyorlar, yaşamak istiyorlar ama dünya onları görmüyor, duymuyor. Çünkü onların böyle bir sorunu olmadığı için farkında değiller. Yemen'deki çocuğun rengi, kara gözleri umutlara bakıyor. Çünkü Allah'ın ona verdiği bu canı o da yaşama duygusu özgürce yaşamak istiyor ama kimse onu duymuyor ve yine görmüyor. Filistin yıllardan beri mücadele veriyor kendi topraklarında. Yetişen bitki çiçeğini koklamak istiyorlar ama buna İsrail izin vermiyor onlara. Bir avuç toprağı çok görüyorlar. Onların her gün başlarına ateş yağıyor ve her gün bugün ölür müyüm korkusuyla yaşıyorlar. Anne babaları endişeyle çocuklarını dışarıya göndermiyorlar. Ama yine de onlar kurşunlara karşı sapanla mücadele veriyorlar. İstedikleri şey sadece o topraklarda çiçekler özgürce açılsın ve onlar da terör belasından, İsrail'in teröründen kurtulmak istiyorlar. Ama yine modern dünya, Avrupa, Amerika, Rusya ve diğer ülkeler onları görmüyor, duymuyorlar. İşte yaşamak böyle bir şey. Onları sadece Allah duyuyor. Korona çıktı, insanlar yemek yiyor, saklıyor. Siz yıllarca hep yemeği çöpe attınız, bizse uzaklardan hep baktık birileri bize yardım getirse, bir parça ekmek, bazen bir bardak su, o bizim için çok dünyalara değerdi çünkü. O elimize geçmiyordu. Bizi gören Müslümanlar çok az bir kesimdi. Onların yardımlarıyla ayakta duruyoruz. Yıllarca Avrupa bizi sömürdü, bizi ezdiler. Hep onlar giydi, yedi, biz uzaklardan baktık. Avrupa çok mutluydu. Lüks hayat, partiler, zenginlik, yatlar, katlar. Bazen yemeğini Paris'te, bazen Londra'da, Fransa'da yiyenler oldu. Araba bile beğenmiyorlar. Uçakla geziyorlar. Ta ki korona gelene kadar. Şimdi onlar da bizim gibi ölüm korkusu yaşıyorlar. Biz açlıktan öldük, onlar da virüsten. Yani etme kulum bulursun. Adalet tecelli etti. Kainatın sahibi Allah'tır. Allah'tan umut kesilmez. Hiçbir zaman umutsuzluğa kapılmayacağız. Çünkü her zaman bir umut vardır. Amerika Irak'a demokrasi getirecekti, ölüm savaş getirdi. Amerika Irak'ta yirmi sene kaldı, paramparça etti. Bütün insanları öldürdü, bütün zalimliği yaptı, bütün terörü besledi ve Irak'taki insanlara yaşama hakkını çok gördü. Allah bütün canlılara yaşam hakkı veriyor ama Amerika bunu çok gördü ve bütün insanların canını almaya çalıştı. Berra'da demokrasi gelmedi. Kimyasal bomba da yoktu. Tek suçu Irak Müslümandı, paramparça oldu. Çok canlar yandı, çok insanlar öldü. Toprak suyla kanla doldu. Çiçekler boynu bükük açıldı ama güneş her zaman parlaktı. Çünkü bir gün güneş onlara doğacak. Bir gün muhakkak mutlu olacaklar. Çünkü onların sahibi Allah'tır. Müslümanların sahibi Allah'tır. Kainatın sahibi Allah'tır.
Amerika, İsrail, Avrupa korona geldi diye korkuyorsunuz. Allah'ın gazabı geldi. Unutmayın, yaşlı kuru bir arada gidecek. Çünkü sizin canlara saygınız yoktur. Dünyayı değiştirmeye çalışıyorsunuz. Dünyayı kimse değiştiremez. Sadece Allah değiştirir. Bir musibet bin nasihatten iyidir inşallah. Bir daha aynı hataları yapmazsınız.